Günaydın herkese, selamlar, sevgiler. Gene bir cuma günü Havza Canlı Hayvan Pazarı'na gelmiş bulunmaktayız. Şu an araçlar yeni yeni geliyor. Giriş kuyruğu var. Şu an pazar yeri bomboş. Bir iki kişi yürüyerek sokmuş içeri hayvanı. Diğerleri içeri girmeyi bekliyor. yedi aylık gebe doksan bin T L fiyatı var. iki adet dişi dana yetmiş beşer bin T L üst üste. Soldaki normal yerli kara, sağdaki simental kırması.
Abi olacağı sen de ben çok demedim ya.
Pazarın açılma saatini altıya almışlar. Millet dışarıda bekliyor hala. Yürütenler yürütüp götürebiliyor. Gerisi pazar bomboş şu an. Görevlileri bekliyor herkes. üç adet erkek dana. Soldan sağa yetmiş bin, seksen bin, doksan bin T L fiyat isteniyor. Bir adet dişi dana altmış beş bin T L. Erkek. Bir adet kasaplık inek seksen beş bin T L. Kapılar açıldı, pazar anca doluyor. Bir adet inek yanına dört günlük danasıyla birlikte yüz elli bin T L. İnek kapı gibi maşallah var. üç adet erkek dana iki yüz elli bin T L. Bir adet danalı inek buzağısıyla birlikte yüz on bin T L. Buzağısı erkek. Burada üç adet erkek dana tosun. Üçü üst üste iki yüz yirmi beş bin T L.
Bir adet kurbanlık olacak. Bu sene yetişen erkek altmış beş bin T L. Yerli jersey kırması gibi bir şey. altmış beş lira. Bir adet erkek danalı inek yüz kırk beş bin T L. Burada bir adet boş inek var. yetmiş sekiz bin T L'ye satıldı. Hayvan güzel. Bir dana yapmış. İlk yavrusunu almış. yetmiş sekiz bine gitti. Hayvan güzel. Bir adet besilik altmış bin T L fiyat istiyor amcamız. üç adet besilik dana. Üçü üst üste yüz otuz bin T L.
Ortaya böleyim diyorum da ağır olur. Bir de ağır olur diyerek bölüyorum.
Bir adet danalı inek doksan beş bin T L. Danası dişi. otuz sekiz bin T L bitti. En soldaki yüz yedi bin T L kara. Sağdaki ikisine de üst üste yüz doksan beş bin T L istiyor. yüz yedi, yüz doksan beş. üç adet düve yüz seksen beş bin T L. Üçü.
Kaça? Kaça? Lan öyle.
Vermez bu adam arkadaş, Allah Allah. Lan ya benim özledim oluyor.
Şu an pazarlık var.
Bana vermeye malı sana vermez arkadaş. Allah Allah.
yetmiş yapak abi.
Tamam al o zaman abi. Al o zaman abi.
yetmiş iki tamam. yetmiş iki tamam yetmiş.
Lan benim özledim oluyor. Ben alamam.
yetmiş lira yapak.
Tamam abi al.
Dur yetmiş iki.
Özledim diyorum, ben alamadım. Sen mi alacaksın? Özledim anamın babası da ya.
yüz yetmiş ikiye bitti. iki adet düve yüz elli bin T L.
Bir adet düve yetmiş iki bin T L isteniyor. Bir adet erkek tosun doksan bin T L. Gene kara bir tosun seksen üç bin liraya fiyat isteniyor. Akbaş. Bir adet dana yetmiş bin T L. seksen beş bin T L. Burada üç adet erkek hayvan. Üçü üst üste iki yüz doksan bin T L. Şöyle. Tam besilik kıvamda. Burada da bir adet dişi var. Buna da yetmiş bin T L isteniyor. Boş. İki adet tosun yüz elli beş bin T L. Holstein. üç adet kısır inek. Üçü üst üste iki yüz seksen bin T L. Bu sene kurban oluyor. yetmiş bin T L.
Bu haftalık da bir pazarın daha sonuna geldik. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Bu arada Havza Pazarı her geçen gün daha da kalabalıklaşıyor. Gelen kişi sayısı bayağı fazla. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.